Ne oldu? Şok oldum.
Abi ne oldu ki?
Fotoğraf çekildik.
Niye abi?
Beni tanıyormuş.
Ha, tamam o zaman bana.
Çocuğun kafa güzel gibiydi.
Abla çekmesene.
İstemiyor musun? Çekmesin, tamam. Kimin kardeşi miyim?
Yürü Boyka'nın kardeşi misin?
Yürü Boyka'nın kardeşi o. Ana içeri kedi girmiş.
Abi seninle o çocuk niye fotoğraf çekildi?
Ünlüyüm diye.
Sen Yürü Boyka mısın?
Evet.
Abi şuraya vursana.
Ne yapayım? Yo, sen bir şey olur sana.
Vurabilir misin?
Olmaz öyle.
Hiç kavga ettin mi?
Oo çok. Sen nerelisin?
Ben Mardinliyim.
Mardinli. Burada oturuyor. Öyle biz geziyoruz. Var mı bir isteğin benden?
Yok abi.